Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Payday üçün haberlerine bakmaya devam ettiğimiz, işte Payday üç ne zaman çıkacak falan onu öğrendiğimiz, neler olacağını öğrendiğimiz videolara hoş geldiniz. Ee, ben bunu normalde bu videoyu dün yükleyecektim fakat sorunlar oldu. Hatta iki gün önce falan yükleyecektim ama bilgisayarımda, kayıtta, editte her şeyde sorunlar oldu sırayla. O yüzden de şimdiye kaldı. Neyse, fazla bekletmeden oynanışı izlemeye geçelim. Birazcık sesini kısayım. Hatta şöyle yarıya getireyim. Hatta şöyle yapalım. Ee, siz bunu kendiniz isterseniz bir izleyin. Tek başınıza şöyle bir sinematik olarak. Daha sonra benim bu videoyu açıp yorumumu izleyin. Başlayalım.
All right, guys, it's a simple job.
Ben bir anda durdurup böyle konuşmaya devam edeceğim. Bu arada Dallas yaşlanmış gerçekten.
Just in and out. Nothing to it.
on yıl on beş yıl sonrasını ne anlatacaklar? Sanırım öyle oluyor. Grafikler birinci oyuna yakın duruyor. İkinci oyunla birinci oyun arası. Yorumlarda bana demiştiniz Payday üç iki, Payday iki virgül beş olarak çıkıyor diye. D L C gibi demiştiniz. Ee, olabilir. Ama bana bir virgül beş gibi gözüktü. Ama önemli olan oynanış. Bu arada tamamıyla tarafsız ve e, garezim olmadan yorum yapmaya çalışacağım. Normalde benim garezim var bu şirkete karşı. Ama size düzgünce ne her şeyi söyleyeceğim, açıklayacağım. Bu arada Dallas şey gibi gözüküyor. Sanki burada bir tane ekipmanla atmosfere uyum sağlıyor gibi. Hitman'de böyle bir olay var. İşte böyle eşyalarla etraftaki mesela etraftaki etkilin, etkinleşilebilir şeyler ile etkileşime geçerek kendinizi gizleyebiliyorsunuz. Daha az şüphe çekiyorsunuz falan. Burada bu arada elektronik bir şey patlatıldı ve bunlara elektrik çarptı. O da ilginçti. Umarım sivilleri öldürmüyordur. <laughs> Öldürebilir de.
Everybody hit the fucking floor!
A T M var yanlarında. Bu yerin adı ne? Bankanın adı. N Y P, New York Police Departmanı. Secure Capital Bank, S C P. Oo. Bizim sentry'ler tarete dönüşmüş iyice. Erecting a sentry here. Bir saniye. Kayma olayı var. Unreal Engine'de getirildiği için oyun kayma mekaniğe eklemişler ve bu da düşman sanırım hasar veriyor ekstradan. Gaz bulutu var şurada. Şurada bir bekle.
Buradaki patlamaya ne yol açtı? Böyle bir... Burada neyin böyle kıvılcımlar çıkarttığını pek anlamadım ama. Bu patlayıcı. Bekle, bekle. Double barrel shotgun. Tak tak. üç kere vuruyor. Bunun anlamı bullet rain gibi bir yeteneğimiz olacak. Ya perk ile alakalı bir şeyler olacak. Böyle çok güçlü değişik bir şeyler. Ya da burada herhalde mantıksız bir hatayı trailer'a koymazlar böyle. Bu yanan şeyi bilmiyorum. O repel olayı zaten vardı normalde. Cloak'lar duvarlardan sıçrıyor. Bir de şu var. Bir de şu var. Bekle. Burada kim o kalkanı öldürüyor bilmiyorum. Arkada bir sniper mı vurdu yoksa bir yetenekten dolayı mı ya da silahta zırh delici ve kalkan delici mermi mi var bilmiyorum ama bu kalkan ölüyor. Yani kalkanların açıklığına da vuruyor, vuruyor, oradan öldürüyor olabiliriz. Shotgun'dan elektrik çıkmaz ama o birazcık saçma olmuş. Doktor Beck'i Medpack'e öyle fırlatıyoruz. Bakın Doktor Beck'i mesela fırlatıyor gibi orada ya da First Aid Kit artık neyse bilmiyorum. Duvarın üstüne zıplama ve wall hack gibi bir çeşit dürbünümüz var. Taser daha belli çarptığında bizi. O dur dur şu. Şu şu şu. Ben bunu kendim çok dikkatli bir biçimde yakaladım. Nokta ve virgül tuşlarına basaraktan şey yapabiliyorsunuz. Böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Geliş yönüne bakarsanız eğer şurada kırmızı e, omuzluk kolluk takan bu özel düşman var. Şöyle değişik bir şey takmış bu göğsüne de. Bu sanırım zehiri fırlatan kişi. İlk oyunda mesela bilirsiniz, e, önceki oyundan hatırlarsanız oyuncuların A F K kalabileceği ya da güvenli olduğu yerlere, yani yine A F K kalabileceği yerlere e, havalandırma borularından zehirli gaz salarlardı. O orada oyunun başından sonuna kadar dururdu. Normalde açık alanlarda zehirli gaz fırlatma olaylarını biz yapardık. Ki zaten mantıken odur. Yani sen açık alanda özellikle sivillerin olabileceği bir bölgede zehirli gaz kullanamazsın polis olarak. Fakat göz yaşartıcı gaz kullanılır. Evet doğru, göz yaşartıcı gaz diyorlardı o zehirli gaza. Mantıklı, doğru doğru. O da tık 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 ufak ufak can götürüyordu. Bizdeki gibi şey değildi, Venom değildi, böyle ağır bir zehir değildi. O zaman mantıklı, tamam olabilir. Şimdi ona özel düşman geliyor fırlatan. Ama sanırım biz de fırlatabileceğiz.
Ha bu arada düşmanlar kalkanların arkasına daha da fazla geçiyor. Bakın. Şurada da fırlatıyor muydu? Bizdekilerden birisi. Yok, fırlatmıyor. Bu Heat Street'e benziyor ya. Ama böyle çantalı mantalı koşunca birazcık değişik gözüküyor. Bakın düşmanlar e, kalkanın arkasına geçiyorlar. Bu telefon olayını tam anlamadım. Piglet. Piglet umarım e, geliştirilmiştir. <laughs> Dördünün birden vurması çok iyi. Orada kimi vuruyor bilmiyorum ama. Piglet'i umarım geliştirmişlerdir. Çünkü bu silah çok güzel, çok kullanışlı. Ama reload süresi aşırı uzundu. Dengeleme amaçlı öyle saçma sapan bir şey yapmışlardı. Ve işkenceydi bu silah kullanımı. Normalde güçlü olması gerek. Çok çok güçlü olması gerek. Bulldozer da evet değişmiş. Bana söylemiştiniz diğer normal düşmanlara benziyor diye. Gerçekten diğer düşmanlara benziyor. Birazcık farklılıkları olsa da. Birinci oyun ve ikinci oyunda Bulldozer'lar çok çok farklıydı. Direkt ilk gördüğünüzde bu normal bir düşman değil. Diğerlerinden çok daha farklı diyordunuz. Bunda ise sadece normal bir askerin buff'lı hali gibi gözüküyor. Bir de shotgun'lı. Otomatik. Ee, semi otomatik mi diyorlar buna artık? Otomatik mi diyorlar bilmiyorum artık. Street Sweeper'la. Sniper. <laughs> Direkt spotladım bunu. Ee, Bulldozer Rhino gibi bir vuruş yapıyor. Bu güzel olmuş. Ben hep Bulldozer'ların öyle bir şey yapmasını isterdim. Zaten normalde dövüşürken de yakın mesafede şey yaparlardı. Sürekli yumruk çakarlardı. Payday üç. Coming September yirmi bir. Eylül yirmi birde çıkıyor. Evet. Pre-order now. Hayır hayır. Ön sipariş yapmıyoruz. Hayır hayır. Biz öyle şeyleri geçtik artık. Hayır. Make way for the dozer. Three shots from double barrel immediately make me smile, realizing that crazy things like Bulletstorm will still exist. Evet, ben de onu dedim. E, mermi fırtınası denilen bir şey var. Mermi çantasını koyuyorsunuz ve yenilediğiniz mermi kadar etrafa mermi, sınırsız mermi sıkabiliyorsunuz. Maksimum on beş saniye boyunca. Ki bununla taramalıyı alıp etrafı tarayıp sonsuza dek böyle tarar gibi şey yapabiliyorsunuz. Çok çılgınca, gerçekten dediği gibi çılgınca şeyler var oyunda. Ve üçüncü oyuna da geliyor. Güzel bir şey bu. Yani tahminlerimce ki söylediğim gibi de aynı zamanda birinci oyunun görseline yakın, ikinci oyunun oynanışına yakın olacak. Fena değil. Ama Payday üç Run. Hı, eklemişler.
Benim bilgisayar açmıyor. Zaten benim C P U işlemci kötü. Ama RAM on altı gigabayt ne demek abi, yapma. on altı gigabayt hiç mi optimizasyona uyarlamadınız? Mesela şey yapalım. Mesela ne yapalım? Batman oyunları, Battle Royale, Battlefield oyunlarına bakalım. Benim bilgisayarım hepsini açabiliyor. Özellikle zaten Battlefield üçü falan oynuyorum ben. Tabi size göstermiyorum ama. yirmi kırk ikiyi de zorlasan işlemci dayanmıyor. Yine oynarım be ya. <laughs> Kasa kasa oynarım. Ama on altı gigabayt olması ne demek? Mesela Call of Duty Warzone'a bakalım. Call of Duty Warzone bunu kaldıramaz. Kaldırıyor. Bunu da mesela RAM sekiz gigabayt istiyor. on ister, on iki ister ama on altı ne demek? Gerçekten yani Unreal Engine'e geçince sanırım Starbreeze Stüdyosu şey yapmış. Adamlar hem optimizasyonda sorunları vardı her daim. Şimdi çok çok daha kötü optimizasyonu. Bu yüzden zaten ön sipariş yapmanızı tavsiye etmiyorum. Normalde her ne kadar Payday'e böyle güzel bir şeyler yapılmasını isteyecek olsam da, her ne kadar o şirketle sorunlarım olsa da, her ne kadar oyun kötü gözükmüyor olsa da ve Payday iki çöp edip daha sonra üçe bizi zorlamalarına rağmen ee, ufaktan ufaktan böyle köpürüyorum yavaş yavaş. Fark ettiyseniz. Yani mesela Diablo zaten ağır bir oyun değil. Böyle mesela Starfield. Starfield'ı kaldırmaz. Mesela Starfield on altı gigabayt istiyor. Uzay keşif oyunu. Red Dead Redemption sekiz gigabayt. Normal ortalama bir şey sekiz gigabayt. Bu bile sekiz gigabayt istiyor. Ya bir de bir şey fark ettim. Dev Diary denilen bölümler eklemişler. Yani bu ne demek? Vlog. Programlamacı vlogdur. Oyunu nasıl yapıyoruz, neler gelişiyor, ne durumda falan. İşte ofis ortamımız nasıl diye onları birazcık izleyelim.
And then, you know, a light bulb switched in my head, and I was like, yes, that's exactly it.
Bu arada bir şey fark ettim. Burada altmış F P S alıyoruz ama oynanış videosunun çekildiği
Hello, Heisters.
And welcome to the Payday three Developer Diaries.
video altmış F P S değil de otuz F P S'ti.
We're very excited to finally be able to share some details around Payday three and to give you a series.
Korkutuyorsunuz beni ulan. Gerçekten optimizasyon sorunları çok olacak sanırım.
And it's set to serve as an introduction to Payday three, where we discuss some key topics around what players will recognize from the Payday you already know, as well as what will set it apart as a separate and unique experience.
Birazcık hızlandıralım.
Without further ado, let's go.
Evet, başlayın lütfen.
I think a lot of Payday two players are gonna go like, oh, so this is exactly how I do it. But you will also notice that there are a lot of small features that somehow affect the game and makes it into a completely different game than Payday two ever was.
Evet, P D ikiden farklı bir oyun olmamış ama biraz daha detaylar eklenmiş.
I think the biggest change from Payday two to Payday three is just generally how the heist experience has evolved.
Soygun deneyiminin nasıl evrimleştiğidir.
My name is Andreas, and I work as a producer on Payday three.
Andreas ve P D üçte bir yapımcı olarak çalışıyorum.
In Payday two, you have stealth and then you have loud, which is pretty binary.
Bu adam uzun süredir onlarla birlikte çalışıyor.
And that's something that we really wanted to flesh out and evolve.
Gizlilik ve gürültücülük ikilemi var.
So in Payday three, you have stealth, and then you have something that we call search, which essentially is
Ve şüphe içindeler. Sizi arıyor ve şüphe içindeler. Biraz daha Hitman mekaniklerine doğru kaymış oyun. Ben bunu destekliyorum çünkü Payday mekaniği şuydu. Bir görevliye, guarda görülüyorsun ve saklanıyorsun. O belli bir süre seni son- unutuyor. Sonra tekrar görülüyorsun. Tekrar saklanıyorsun yakalanmadığın süre boyunca. Yani böyle seni unutuyordu. Saçma bir şeydi bu, olaydı. Umarım bunu biraz daha Hitman'in mantığına yakın, daha böyle değişik güzel bir şey yaparlar.
Guards are looking for you and they're suspicious. And then you have something really interesting, which is called negotiation. So first responders arrive to the scene, and if you have hostages, you can start trading them to buy time before
Polisler gelmeden önce zaman kazanmak için onları kullanmaya başlayabilirsiniz.
the cops get in. Or you can save the hostages for later because you can trade uh, for resources.
Veya şey yapabilirsiniz. Bir saniye, kaynaklarla takas etmek için rehineleri sonraya saklayabilirsiniz.
For the cops get in. Or you can save the hostages for later because you can trade them uh, for resources.
Kaynaklar. Gerçekten kaynak takası var artık sanırım. Şey, e, asıl hani böyle ağır zırhlı ekipler, timler gelmeden önce, SWAT ekibi gelmeden önce onları biraz da oyalamak için bir kişi görevlerle ilgilenir, bir kişi etraftaki lootları alır, öbür kişi de rehineleri polislere teslim eder, zaman kazanır. Böyle birazcık daha görev ayrımı yapabileceğimiz bir oyuna dönüşüyor. Güzel. Fena değil. Ee, kaynaklarla takas etmek. Gerçekten resources kaynak dedi. Yani sanırım mermi, can paketi falan onlar için takas yapacağız.
So the Payday Gang has moved from Washington, D C to New York City.
Nasıl olacak bilmiyorum ama.
And a big reason for that is because New York is just the capital of capitalism. Heisting with your friends and having all those skyscrapers around you, the yellow cabs, uh, more pedestrians and traffic, that's just a very important piece in elevating the experience in general.
<laughs> Washington'dan New York'a taşımışlar. Evet, onu fark ettik. New York Polis Departmanı falan. Sanırım Washington'ı boşalttık. Her şeyini soyduk.
There is a ton of stuff, right, that makes New York the place to be.
Sıra New York'a geldi.
But more so, it's tied to the story and the narrative of Payday, something that has grown more and more interesting over the years, especially so for the players, who have really come to like the story and, uh, are wondering what's gonna happen next for the Payday Gang.
Ee, ikinin sonu birazcık büyülü.
So Payday three will take place in New York City at launch, and uh, we're definitely gonna see the gang move to different locations as the game grows and scales over time.
İşte ne bileyim. Birazcık aceleci bitirilmiş gibiydi. üçün hikayesini merak ediyor muyum? Bir tık.
For Payday three, there will be the original gang and two more heisters that will join them.
Oo, onlara katılacak iki şey daha olacak.
So I think we're definitely going to see uh, collaborations for Payday three as well.
Soyguncu.
Um, what's important
Bu arada bir şey göstereceğim size. Eğer Steam'in P D üç şeyine bakarsanız, bir saniye açılırsa sayfayı görüntüle.
Nerede o? Heh. Ön siparişte alabileceğiniz şeyler. Bir standart edition var. Bir silver gümüş edition var. Bir de gold edition var. Mesela şuradan bir de Türkçe olacak. Altyazı ve arayüz Türkçe olacak. Bu en azından güzel bir şey. Her şekilde satmaya çalışıyorlar. Artık bizi kaçırmasınlar. Biz de kaçırırlarsa zaten, yani beni kaçırdılar. Sizi kaçırdılar mı bilmiyorum. Ama tüm Türkiye'yi kaçırırlarsa artık yani yap, diyecek bir şey yok. Bunu da zaten yapay zeka ile falan yaparlar ucuzuna. Neyse. Standart Edition'da base game ve şöyle çirkin maske ve kıyafet alıyorsunuz. Kıyafet o kadar çirkin durmuyor olabilir. Eldivenler iyi. Base game ve şey Silver Edition'da çirkin bir maske alıyorsunuz. Bu maske gerçekten çirkin. Play Early. üç gün önceden oynuyorsunuz. Bu fena değil, özellikle benim gibi YouTuber'lar için ama ben ne yazık ki oynayamam. Para veremem. Silver Edition'a bin lira. Season Pass altı hafta. Game Pass, oyun içi Game Pass gelir mi bilmiyorum. Oyun içi satın alım, uygulama içi satın alımlar olacak. Büyük ihtimal bunda kıyafet, skin, mikin bir şeyler olur. Ama umarım pek fazla etkisi olmaz oynanışa. Ayrıca e, belki şey yapabilirler. Mesela oyunun daha başında minigun alabilirsin. Ekstra gerçek para vererek, fakat kullanamayabilirsin. Mesela üzerinde yetenek e, ya da seviye limiti olabilir. Ama bilmiyorum neler olacak neler olmayacak. Sadece bildiğim şey, uygulama içi satın alımlar var. Oyun kumandası desteği, çapraz platform, çok oyunculu. Epic Games'e geldi. Zaten Payday iki Epic Games'e yerleştirmeleri, oraya server açmalarının sebebi bu oyunu belki de ilk baş şey yapacaklar. Yani bilmiyorum ama yani buradan alabiliyorsunuz, herhalde öyle bir şey olmaz. Epic Games'e özel de çıkabilirdi ama şu anda ihtiyaçları olan bu stüdyonun, Starbreeze'in para. Bu yüzden de herkese açık yapmaya çalışıyorlar. Öyle bir kaçınılmaz olayları var. <laughs> İndirimleri yönet diyor. Bu, bu arayüz de değişmiş Steam'in. Çok değişik bir şeyler olmuş ya. Benim Google'da değişti. Şöyle değişik bir şeyler oluyor ama. Mesela şöyle tıklıyorum. Bazen bağlantıyı yeni sekmede aç demiyor. Bazen şöyle bunu da hareket ettirmek zorunda kalıyorum. Çok iğrenç, çirkin şeyler olmuş. Gold Edition'da bu eldivenler güzel. Bu maske fena değil. Bu maske çirkin. Season Pass one year. dört Heist, Total Tailor Packs, Weapon Packs. Ee, önceden bu D L C'ler ilk çıktığında karakterler silahlarıyla birlikte ve kıyafetlerle birlikte hepsi birlikte verilirdi. Zaten kıyafetler önceden yoktu da. Biraz da en azından bari bir şeyleri paketler haline sunmaya çalışıyorlardı. Ya da şey yaparlardı.
Ya da şey yaparlardı. Heist'i verirlerdi, haritayı verirlerdi, üzerine bir de silah paketi verirlerdi. Yani her şey ayrı ayrı satılmazdı. Ne yazık ki artık her şey ayrı ayrı satılıyor. Demek ki bunu yapmaya böyle devam edecekler. D L C'leri yetmiş seksen tane yapacaklar.
For us, and that's something that we've taken um, like as a general consensus from the community as well.
Bizim için önemli ve bu topluluktan genel oy birliğiyle aldığımız bir karar.
It has to fit the universe, and we don't want to do stuff that really breaks immersion. So as long as it's a natural fit and it elevates what the game is about, absolutely.
Over the past decade, we've done more than thirty different collaborations for Payday, introducing new characters, new heists, and
otuzdan farklı farklı işbirliği yapıp yeni karakterler, yeni soygunlar sunuyor. Bekle, otuzdan fazla işbirliği derken YouTuber'larla yaptıysanız eğer üç beş tane YouTuber'la yaptınız ki onlar da gerçekten en iyiler. Mortifier vardı. Russian Badger inanılmaz birisi. Gerçekten ekipmanları, bilgisi, komikliği, anlatımı her şeyiyle çok zeki, çok çalışkan ve çok etkili bir adam. Ee, başka kim vardı? Türklerden yok bir kere. Türklerden ben olmayı denedim. Bana destek vermediler. Ben de savsakladım iyicene. Zaten bundan para kazanamadım doğru düzgün. Kazanacağım yerde Google şey yaptı. Ee, şu an hesabınızı denetliyoruz. O yüzden de ödeme yapmayı geciktirmekteyiz dedi ve reklamları kapattı bir süreliğine. Ve tam o sıralarda ben kanalım çok inanılmaz bir e, popülarite kazanmıştı. O gizlilik, o gizlilik haritaların son bölümlerindeydi. Ne yazık ki ondan para kazanamadım. Onca görüntülenme, beğeni, sizin uğraşlarınız boşuna birazcık gitti. Her şey böyle tam olmadık yerde oluyor. Bu stüdyoda zaten yardım etmeyince bana ya bir D L C bile göndermediler amına koyayım. Yani o derece sinir bozucu bir şey. Ben bu yüzden bu adamları desteklemiyorum. Parayı veren düdüğü çalar. Ki düdük orada benim. Ama olurdu. Yani gerçekten. Düzgünce iş yapmak isteseler ki zaten daha kendi hani nasıl desem paçalarından tutup kendilerini zor çekiyorlar. Kendileri zor hareket ediyorlar. Bana destek olacaklarını hiç sanmıyorum. Özellikle şu an. Ama göreceğiz.
thirty different collaborations for Payday, introducing new characters, new heists, and I think the message I want to make really clear to the Payday fans out there is that for launch, we want to focus on the core gang and the core original story of Payday and Payday three.
otuzdan farklı iş. Hacı büyük çoğunluğu pek bizim memnun olduğumuz şeyler değiller. H üç H üç pack getirilmişti mesela. O çok kötüydü.
As we go into the post-launch of Payday three, anything can happen. You are right that the gang has definitely grown older, and I think that's one of the cool things with Payday as a trilogy now, is that the story and the characters share a red thread through the games. So whatever happened to one of the characters in Payday two over its lifespan, that it will somehow be reflected in Payday three.
Payday ikide olan şeyler Payday üçe de yansıyacak.
The coolest feature in Payday three, one of the first one that comes to my mind is, uh, when you're in the bank, civilians are everywhere, the cops start rushing in.
Jiro olacak sanırım. Jiro'nun olaylarından bahsediyor olabilir. Ya da belki
What you can do in Payday three that you've never been able to do before in the Payday franchise is that you can take civilians as hostages and use them as a shield towards the law enforcement.
belki beyinden bahsediyor bizim başkan reis.
There has been a lot of comments on stream, 'cause we stream several times a week now, and every time we do, there are always
Hmm, bu bayağı ilginç bir durum. Bizi nasıl vuracaklar? Vuracaklar mı ya da? Aynı zamanda <laughs> Joanna yasasını yine çiğnememiz, insan hakları yasalarını çiğnememiz. Listeden yine bir şeyi şık, bir şıkkı işaretliyoruz.
Payday three questions. Definitely there's been some heavy hitters that have suggested things or asked things where I've gone like, that's actually a fact, you know? So if you asked that question, you were right. <laughs>
Ha, oyunda şu var mı ya da oyuna şu ekleseniz güzel olur dedi.
Arrived in Washington.
Ve adam da hak veriyor.
Why is it so hard?
Sizden gelen yorumlar zaten çok yaratıcı oluyor.
They haven't been sleeping around. They've been, uh, uh, sleeping around.
Bazen bizim düşünemediğimiz şeyleri düşünüyorsunuz. Susun. Siz, sizi dinleyemiyoruz şu an. Sizin bu blooper şu an, yani çekim sırasında saçma sapan yaptıkları şeyler, hataları umurumda değil. Ee, sizden gelen yorumlar, sizden gelen gerçekten yani böyle yaratıcı, komik ya da böyle sevindirici şeyler. Mesela bana abi geri dönmüşsün, hayırlı olsun falan demeniz bile bizi gerçekten mutlu ediyor. O yüzden de yorumları eksik etmeyin. Özellikle good vibes, iyi hisleri eksik etmeyelim. Motivasyonunuz yüksek olsun. Benim de yüksek olsun, sizin de yüksek olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.